Həmsə, həmsə dostlar, bu gün sizlərə birlikdə mikrofon Minecraft yürü. Minecraft-ın 7-ci bölümü də idi və mən burda bilmişəm ən soncu bölümde bura bir ə, şey düzəltmişdik. Farm düzəltmişdik, zombi farmı. Ə, və bura mərcəni qoydum və saat çıxdım, baxmadım. Ə, ev harda zad. Yəsən yaxındır, çünki bura var, yəni bura mənə bəs qalır. Peyğamdan düşdüm. başına. Ay ya. Düştüm. Dört anada dedim yani. Hiç bakmamışım. Ana! Çok yakınmış ki. Ha buradan buradı. Oha. Çok yakışı. Baya yakışı. Bildiğiniz için kesin bölümde de elmas satmıştı. Ee, bu bölüm ne oldu? Bu bölümde, bu bölümde e, bir özümüze bir E, keçəcəyik. Unutdum. Adını tam dəyə də. E, əşyalar qoyub dedim. E, adı şey idi. Unutdum. Tarla, ha, hə, tarla düzəldəcəyik. Çünki artıq yemə çıxmalı olduq. Ə, onun üçün Ə və onun üçün yenə biraz odun qırmalıyıq, amma onun da problem deyil. Dövüm odunum var. Yəni 4 dənə var odunum. Və burada mən axırı eləmirəm. Bu bölüm axırda bitirə bilər. A! Yəni düşünürəm əslində bu yəni həm axırı bitirib, həm də şey edə bilərəm. E, axırın içinə yeyə bilərəm onu. E, i̇stədiyim planı axırın içinə yeyə bilərəm, çox məntiqli fikirdir. Ə, e, çünki ahırda şey edəcəm. Yox. Yəni, e ha, -hə, heyvanatlan gələrsam, onun üçün bizə lazım olacaq. İndi onun üçün də aşağıdan gündən qumlarımla çaqları alım. Acız sıxıntınız var bayaq. Ekmiyi ordan tapışam özümə anam ala. Ha. İndi bütün qumları alaq ə e, sonra çakıları çakıl çakıl yoxdur çakıl çakıl desən yoxdur büzaq üçün almışdıq yığmışdıq biz onu çakıl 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 mənə artıram yoxdur Biraz da takım bir yuvarlayam. Ve bu bölümde bir tane özümüzde bir set düzeldi en yaxşısı. Özümüzde bir demir set düzeldim. Ee, en yaxşısı elə de budur. Demir set. Aha. Buradaydı. Bunu düzelt, bunu düzelt, bunu düzelt, bunu düzelt. İndi hamısında Aha. Şimdi gericisini də qoyaq təzdən yerinə. Ee, e, və bu, bu videonu izləyidən sonra bundan sonraki bölümə getmək üçün kan e, kanalıma girərəkdən bundan əvvəlki bölümə gedə bilərsiniz. E, ee, birinci bölümə qədər var kanalımda. Neysə. İndi. Burası çakılar hara getdi. Ah çakıl yığmışdım. 60 olmuyor normal. Eee bura bu tərəfdədir. Tam o tərəfdəki şey. Nə isə biraz saxıl yığılım. Yəni aranda sürətləndirərəm. Edit. Hop. E, e. Nə isə oranın sürətləndirəm. sıx buğa tamamən bütün betonları aldım. İndi onun üstünü bağlayacağıq və artıq yəni bitmiş kimi şey olacaq. E yerləri eləməyəcəm. Yerləri eləməyəcəm çünki burada qoyunları saxlayacaq, saxlayacağımızsən. lazım olacaq. Aha. 2-ci katına çıxış eləyəcəm, amma necə <laughs> taptım Marker. Ee, margar. ee, bir şey bu şekilde vardı yemeği kapmak çünkü biraz az para etti. Ee, şey yaptım. Ne O yürümüş son saklıyor. Neyse. Ee, Evdə baxdım, yenə mərdivan var. Mərdivan alacam, lazımdır. Eee, bir də tit zəcəmizə. Tit lazımdır. Mərdivan var, amma işlətməyincəm. Bunla işlədəcəm. Mərdivan çünki şey, eee, azdır. Mərdivan çıxmayıq. İstəmirəm bir də. Aha. Crafting. Yine bir yer çıkacağız ay. Aha. Şimdi birazını eee stick'ıma stick düzelttim. Bir az pastit düzəldək. Beyaz sit. Sit qabını da düzəltməliyəm, sit qabını nə qədər düzəltməliyəm. Ə, e, donu saxlamağı istəmirəm. Hmm, yəni toyuq, o 4 dənə düzəltməliyəm. Hah, qalan da bunzadım. Ə, e, çey. Bir çey düzəltcəm. Atnımı ah, unutdum. Tarla düzeltmek için 4 tane eledim. tamamen böyle eləsəm olur? Tamamen. Bir olur. Böyle. Ee, şimdi. qıraq və belə yaş. Hanı saymış. Aha, bu qədər. İndi tarlamız nə boyda olacaq? Tarlamız bu qədər olacaq. Bu qədər tarladır.

Aha, burası bitdi. İndi heyvanları qoyacağıq. E, Buranın tarlayı yecəyik. Tarlə həyəmdan başlayacağam, amma hələ ki mərtbənin 2-ci qata. 2-ci qat dekor olar ağladım. Orada səf eləmişəm yəsam. Bəli. Belə olacaq.

başka bir bir şey yok ama gitme akşam oldu gidip iki tane inek yatıracağım iki tane koyun yatıracağım iki tane toyok yatıracağım buna toyok yatırma yok o bunda problem değil yani video bu sefer yani biraz kısa oldu en azı bir 30 dakika oldu <laughs> 30 dakikalı videolar çekmişim çünkü Burada gelin ki onu edit çok bezirdim yani. Burada ne diyorsam yapıyorlar. Olur. Bakın diyorsam. Bak. Ben böyle koysam bunu. Böyle. Ee, böyle. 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 Nice, nice, nice. nice. nice, nice, nice.

Bunu da ver. Bırakıyorsan bunu da bile yiyeceğim. Ondan sonra da bırak. Girirsem. Son. Sonra. Bırak. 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 Bırakıyorsan. Bir de. Bir de öldürüm. Of. Aha. Bırak. Bitti. Mayıs. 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 Merdiven düzelttik. Bum. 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 Çak. Okey. Merdivenimiz bitti. İndi. Ne yapacağım? Buraya ineyi salmalıyız. Buradan keçmek olmaz. Böyle keçmek olur. Ama o taraftan daha rahat geçirsiniz. İndi. Böyle. Bir. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ver. Aha. Uh -huh. Hmm. Ver bir şey yazalım Daha yer tutanasında kaynağı var ama boş verin onu. 3 tane Ali var bir tane ama onu eline boş tamam. No, su var gitti. Böyle. 5, 2, 3, 4, 5. Yamra. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane bu kadar. Ben niye ikisini doldurdum adım ya? Ben yani şimdi ikisini doldurdum. İki kova niye ilanmıştım o zaman mı? Hayır ben kova Bu arada burada plasklarında sular bağlanmıyor bunu diyeyim eee neyse. bir taştan bir tane çapa düzeldim tez. Taş çapa Ölüm var. Ölüm var. Yok. Geriden geri taş götürüm. Demir düzelt geçsin. Demir de daha iyi. Estağfurullah. Estağfurullah. Bana video. Bana yalnız video düşünüyorum bu maden olayını. Ee, çünkü videonun çok uzun olmasını istemem. Yani video çok uzun olmasın yani. Amaç budur. Video dışında madene gireceğim. <laughs> Tapağı. Bella. Mükemmel. Bura indi. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bilersin. Çazmayın. Mahnı qurmaq istedim. Kazma dedi bilersin. Herkes durdu yerinde. Salih A vurdu sopasını yeri. <laughs> e, herkes zıpladı yerinden. Ben korkusundan öldü herkes. Neyse.

Das war das Spiral. Das Koyun. Çok süratli yetti. Koyun almayan inayı öz bölgesine salıq. Sağ ol. <laughs> Sen gel. Bir tane oyuncu oldu. bir oyuna at Şuna bakıyorum ben de sürekli katılsın. Bunu ilerledim. Toyuklar da gelin Bir tane yine kaldı sadece. Tamam. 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 tohum Tamam. bir Tamam. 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 Biraz Tamam. Tamam. Tamam.

այս 30 րոպե օրը ասածի նայեմ ահա պрямо столбайցտը ցույցա դրա մամի շահի թոխս սիթ չի oldu. <laughs> Neyse. Bu arada e, bugün ikinci videomu çektim. Yaxşı oldu bu. Bana da bir screenshot edeyim. Ama videomu bağlayalım. Neyse dostlar videomuz bu kadar idi. E, gelen videoda görüşürüz. Sağ olun. E, goodbye